Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yapmıştık? Matlab'de aslında modeller çıkarmaya, modelleri gerçekleştirmeye, lineer tabanda tabii ki de bunların hepsini yapmıştık. <clears throat> Ve gerçekten sürekli zamanla ayrık zaman arasındaki farkı net bir şekilde vermiştik. Bunun da aslında kanıtları ile birlikte aslında bu dersin içerisinde gösterebilmiştik. Şimdi burada bizim eksik kalan kısmımız ne? Bir nonlinear sistem, bir de non-minimum phase sistemler için aslında biz gidip örnek yapmamıştık. O yüzden ben bakın geliyorum. Şurada Matlab'in içerisinde bir tane dosya oluşturdum kendime. Buraya geliyorum. Öncelikle bir dosyamın içerisinde ne yapmam gerekiyor benim? <clears throat> Benim solver'ımın, yani çözücümün aslında değerlerini ayarlamam gerekiyor. Şöyle geliyorum. Model Properties değil. Configuration Parameters'a giriyorum. Şu şekilde. Şu Variable step'i Fix step'e çekiyorum. <clears throat> Bunu çektikten sonra buraya da 10 e eksi 5 değerini yazıyorum. Benim standart değerim buydu zaten. Sistemleri gerçekten modellemek için. Şimdi bakın, burada nonlinear sistem tasarımı için ne demiştik? X dot eşittir ax kare artı bu gibi bir ifade kullanmıştık. Ve bunun gerçekten ayrık formdaki çözümü de xk artı 1 eşittir xk nokta nokta uk nokta nokta gibi bir ifade oluyordu. Şimdi bakın, buradaki uk'yı görüyorsunuz, değil mi? <clears throat> Bu uk'yı bizim sisteme aktarmamız gerekiyor ama bu sefer biraz daha farklı bir şekilde aktaracağız. Şöyle yapıyorum. Matlab diyorum buraya, function. <clears throat> Bir tane Matlab function oluşturacağım. Bu Matlab function'ın içerisinde arkadaşlar bir x dot'ım olacak. Burada bir x'im olacak. Dışarıdan u almama gerek yok. Benim burada dışarıdan almam gereken değer ne? Bir xref'im olacak. Bir xr dot'ım olacak bu sefer. Yani xk artı 1 değerini aslında nasıl kullanacağımızı size göstermeye çalışacağım burada. Bir dt değerim olacak. Bir de neyim olacak? Ayrık olarak aldığım, elde ettiğim x disk değerim olacak arkadaşlar. Şöyle geliyorum. End diyorum. Output diyorum buraya. <clears throat> Output içinde x dot eşittir a çarpı x'in karesi artı b çarpı u ifadesini buraya koyuyorum. Şimdi bakın, burada dikkat edin. Buradaki x tamamen sistemin içinden gelen değer olduğu için bu x'in değeri burada sürekli zamanda veriliyor. Ama bakın, x disk değerimiz ise kontrolcünün içine giren değer olduğu için biz bunu burada yaratırken ne yapıyoruz? Ayrıklaştırılmış denklemi aslında kontrolcünün kuralında kullanıyoruz. Ama sistemin kendisini bakın sürekli zamanda modelliyormuşuz gibi yapmaya devam ediyoruz burada. U'yu bakın ben burada ayrık olarak veriyorum ama bunu zaten sürekli zamana çevirdiğimde bu kontrolcü zaten daha da iyi çalışacak arkadaşlar. O yüzden zaten ayrık olarak bırakmaya devam ediyorum burada. <clears throat> Çünkü bizim Bilgisayardan üreteceğimiz kontrolcü girişinin değeri bu U olacak. Ve o da ayrık değerlerde olacak arkadaşlar. Şimdi bakın, geleceğiz bir öncelikle bir sabitlerimizi tanımlayalım. Şöyle bir A'mız var, eksi 1, B'miz var, 1. Bunu istediğiniz herhangi bir şekilde seçebilirsiniz. Ben bir sistem modeli üzerinde bunu yapmadığım için şu anda ne yapıyorum arkadaşlar? <clears throat> Kafadan sallıyorum aslında. Şimdi bakın, öncelikle gidelim şunun bir içini <clears throat> design edelim. Bunun içinde ne olacak arkadaşlar? Bir kere şurada bir kontrolcü tasarımımız olacak. Controller gain diyorum. Burada A'ya eşittir 0.1 seçeceğim. Benim uygulamam olduğu için burada benim ne tanımlamam gerekiyordu? Bir error sinyali, hata sinyali tanımlamam gerekiyor. Xref eksi x disk olarak bunu tanımlıyorum. Ve benim burada aslında ne yapmam gerekiyor? Kontrolcümü ifade etmem gerekiyor arkadaşlar. Yani U diyorum buraya. Bu U'yu da nereden yazacağım? Aslında şuradan. Bakın U 1 bölü BDT çarpı x referans k artı 1 eksi xk çarpı bir ifade. Bir de burada bir ifade. Artık bunları ben ne yapayım? Basitleştireyim. O yüzden geliyorum şuraya. G diyorum. B çarpı dt diyorum. F diyorum. 1 artı dt çarpı A çarpı x disk ifadesini buraya yazıyorum. Dikkat edin, bakın burada kontrolcünün içerisine aldığım bütün parametrelerin hepsinin ayrık olmasına çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü zaten biz bunu bir mikro işlemcinin ya da bir işletim sisteminin üzerine alacaksak kesinlikle bu ifadelerle burada kurgulamamız gerekiyor. <clears throat> Şimdi bakın, ben bunu da aldıktan sonra burada artık şunu yazabilirim. 1 bölü G çarpı G değerim burada 1 bölü BT, B çarpı DT idi. Şurada bir XR dot'ım var. Bir sonraki state'i gösteren eksi x diskim var. Çarpı burada ne olacak? F olacak. F'in yanında, yani x'in xk'nın yanında f var. Eksi AE çarpı E ifadesini buraya yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bunu şöyle gösterdiğimde bakın dikkat edin. XK'nın yanında F ifadesi, AE EK var. Bir de burada bir G ifadesi zaten içerilmiş olarak veriliyor arkadaşlar. Şimdi bakın U out bir de tanımlayalım buraya. U diyelim bunun içerisine. Şöyle şuraya bir U out tanımlıyorum. <clears throat> Çok güzel. Şimdi bakın bunu kapatıyorum. Bunu kapattıktan sonra ne yapacağım ben? Burada artık benim tamamlamam gereken işlemler var. Şurada bir integratör değerim var. Bu integratör değerini ne yapıyorum? Alıyorum şu şekilde. X'e besliyorum. Bu benim tamamen sürekli sistemimi gösteren durum. Bu tamamen continuous davranıyor ve continuous davrandığı için aslında bu sistemin içerisinde çalışabilecek hale getirebiliyorum bunu. Aynı şekilde bakın arkadaşlar, benim burada ne yapmam lazım? Bir zero order hold'la şuradaki ifademi Bakın, bunu ayrıklaştırmam gerekiyor. Onu nereye besleyeceğim? X diske besleyeceğim. Bakın, burası tamamen ne? Şurası measurement oluyor. Yani biz bir sensörle ölçüm yaptığımızda aslında bilgisayarın içerisinde aldığımızda biz bunu yapıyoruz. Ama bu sinyalin ismine <clears throat> yani bu sistemin aslında bütün dinamiğini gösteren aslında ifade burası. Şu integratörden aldığımız şey değeri x'e beslediğimizde bu sistemin sanki fiziksel hayatta gerçekten gerçekleşiyormuş gibi değerlendirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, bizim burada neye ihtiyacımız var başka? Bir x referans yaratabileceğimiz bir bloğa ihtiyacımız var. Matlab function diyorum burada. Bu Matlab function'ın içerisinde dışarıdan ben ne alıyorum? Bir clock almam gerekiyor. Şu şekilde. Clock'umu alıyorum. Şimdi bakın, bu clock'u aldıktan sonra benim buradan bir yere output vermem gerekiyor. <clears throat> Ben artık buradan sadece continuous olarak bir xref değeri tanımlayıp dışarıya vereceğim arkadaşlar. O yüzden bunun içine bir giriyorum. Şu şekilde. Bunun dışarıya aldığım değerde xref olacak. Şurada bir t değerim olacak. Clock'tan gelen. Şöyle end diyorum. Bakın, burada f eşittir 1 Hz olsun. Omega'mız 2 çarpı pi çarpı f oluyor burada. Bias değerim 5 ve AMP değerim 1 olarak set ediyorum. Output olarak da arkadaşlar <clears throat> xref eşittir bias artı AMP çarpı sin omega çarpı t ifadesini buraya koyuyorum. <clears throat> Şimdi bunu koyduktan sonra artık benim ne yapmam gerekiyor? Bu xref'i buraya beslemem gerekiyor. Ama bakın, dikkat edin, bunu önce bir ayrıklaştırmam gerekiyor. Bir de bunun bir sonraki state'ini de almam gerekiyor. Şimdi MATLAB'de biz bu sorunu çözmek için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aslında şunu yapıyoruz. Buraya gidiyorum, bir unit delay koyuyorum ben. Unit delay koyduktan sonra bu unit delay'in içerisinde xref'in ilk değeri 5 olduğu için, yani bias değerinde 5 değerine sahip olduğu için initial condition'a 5 diyorum. Ve buraya da dt değerine örnekleme periyodunu veriyorum. Şimdi ben bu sinyali buraya girdiğimde artık ne yapacak biliyor musunuz? Bunu bir döngü geriden başlatarak diğer tarafa verecek. Şimdi bakın, ben bu ifadeyi yaptığımda şu xr dot xk artı 1, bu da xk oluyor. O yüzden bakın, şu measurement değerini şuraya alıyorum. Xref'i buraya besliyorum. Bakın, buraya beslediğim değeri xref'e alacağım. Şu şekilde. Xref'e alacağım. <clears throat> Ve xr dot'ta da bakın, bu bir önceki değer, bu da bir sonraki değere tekamül edecek. Şimdi bakın, burada tamamen tam tersi işlem yaptığımız için, yani unit delay koyabildiğimiz için 1 bölü z'nin öncesinden değer alırsam bu değer zaten gerçekleşmiş oluyor ve bir adım sonraki değeri aslında bana burada gösteriyor. Ama 1 bölü z, yani unit delay'den sonraki değer ise xk eksi 1 değerini aslında bana gösteriyor. Bunu ben burada niçin yapıyorum? MATLAB'in kendi içerisinde bunu sıraya koyan bir algoritması yok. O yüzden ben böyle bir trickle aslında, yani bir hileyle buradaki aslında döngüyü tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> şuraya geldiğimde bir dt oluşturmam gerekiyor. Bir constant bloğu atacağım buraya. Şu şekilde. Şöyle geliyorum. Şunun içerisine de bir dt yazacağım. Şimdi bu dt'yi yazdıktan sonra ben ne yapacağım? MATLAB'in içine gideceğim bu sefer. Şurada benim disk int olarak geçiyordu. Şöyle geliyorum. Şuraya bir tane file oluşturuyorum. Ön yükleme dosyası init function. <clears throat> Böyle geldim. Ver 1 işte atıyorum, bunun ismi neydi bizim dosyanın? Şu şekilde. Ver 2 nonlinear disk int'miş. Ver 2 nonlinear disk int m diyorum buraya. Şu şekilde. <clears throat> Şunun içerisinde ne olacak? Bir clear all olacak. Close all olacak. Bir de clc terimim olacak. Şunu alıyorum. Şurada bir dt değerim olacak. Şu anda 1'e eksi 3 olsun bu değer. Ve ben bunu kaydedeceğim. Ne olarak? Ver 2 nonlinear disk int m olarak kaydedeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu kaydettiğime göre artık bakın, bu dosyayı her çağırdığımda şu dosyanın gerçekten önden yüklenmesi gerekiyor. O yüzden geliyorum buraya. Sağ klik yapıyorum yine. Model Properties'in içine giriyorum. Callback'lerin içine giriyorum. Init function'ın içerisine bunun ismini kopyalayıp apply diyorum ve OK'ye tıklıyorum arkadaşlar. Artık ben DT'yi burada işleme aldığımda bunun çalışması gerekecek. <clears throat> Şimdi burada benim neye ihtiyacım var? Bir scope'a ihtiyacım var. Şöyle. Scope'un dışında da aslında bir scope daha şuraya koyacağım. Bir de mux koyacağım buraya arkadaşlar. Mux'u koyduktan sonra bakın şöyle şuradan bir değer alacağım. X'ten. Şuradaki x'ten. <clears throat> Bir de şuradaki x değerimden bir değer alacağım. Bakın bunların ikisi de continuous, gerçek zamanlı olarak ölçülen. Eğer ki ben bilgisayarda ölçtüğüm sonucu göstermek istiyorsam bakın şu continuous sonuçtan çıkaracağım bunu direkt şuradaki değerinden elde edeceğim arkadaşlar. Şimdi bu measurement'ın içerisinde dt yazıyorum. Şuraya dt yazıyorum. Şuraya dt'yi zaten yazmışım. Artık ben bu sistemi deneyebilirim arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Bir hatamız var mı? Eklemediğimiz bir yer var mı diye. <clears throat> Çalıştırdığımda gerçekten bu sistem doğru bir şekilde çalıştı. Şimdi scope'u açıyorum. Scope'u açtığımda arkadaşlar bakın AE değerinde 1'e eksi 3 değerinde bakın bu ne yapmış? Çok hızlı bir şekilde gerçekten bu sistemi sürebilmiş şurada.
Yani o kadar hızlı yapmış ki bunu. Çünkü 1'e eksi 3 gerçekten büyük değer. 1 milisaniyede bu sistemin kontrolünü gerçekleştirmiş. Şimdi ben gidiyorum buradaki değerinde. Şuraya geliyorum. Bunun değerini şöyle bir 1'e eksi 1 yapayım. Yani 100 milisaniyede bir bu sistemi kontrol ettiğimde nasıl bir sonuç veriyor ona bakayım. <clears throat> 100 milisaniyelik bir değerle kontrol ettiğimde bakın benim ölçtüğüm değerlerle sistemin response'ı arasında bu şekilde bir fark var arkadaşlar. Yani aslında bu sistem bunu takip etmeye çalışıyor ama tam olarak bu değeri gerçekleştiremiyor. Şimdi gerçek hayatta peki ne olduğunu ben nereden görebilirim? Dikkat edin bakın ben burada bunu bilgisayarda ölçtüğüm değerlerden alıyorum. Ama gerçekte bu sistem aslında bu şekilde davranıyor bakın. Yani bu continuous sonuçtan davranıyor. Benim bunu elde etmem mümkün mü? Mümkün değil. Ben bunu gözle görüyorum ama bunu artık ölçemem. Çünkü hepsini ayrıklaştırıyorum. Gerçek hayatta bakın bu sonuçlar ne oluyormuş? İşte gerçek hayattaki değerde bu sistem bu şekilde davranmış. Bakın buradaki iki sinyal de sürekli. Ama biz bilgisayara aldığımız değerlerde şunu kapatıyorum. Direkt şunu kullandığımız için aslında arkadaşlar bu sistemin içindeki değerlerle bir sürüş performansı sağlayabiliyoruz. Şimdi bakın bunun örneklemesi 100 milisaniye olsa bile bakın belli bir değere kadar, bunu tekrardan çalıştırmam lazım. 100 milisaniye olsa bile belli bir değere kadar zaten bu sistemin içindeki değerleri biz sürebiliyoruz bakın. Yani bu yanlış duruyor. Evet gerçekten ama bu 1 Hz olduğu için zaten böyle yapıyor. Örneğin bakın mesela ben bunun 1 Hz burada hızlı bir değer bizim için. Şunun f'ini mesela sallıyorum 0.5 yapayım. Yani yarıya düşüreyim yani. <clears throat> Yani saniyede aslında yarım hareket, 2 saniyede bir hareket yapsın. Bakın bu sefer sonuçlar daha düzgün oluyor. Yani siz aslında burada frekansı arttırarak ve azaltarak buradaki sonuçları da aslında düzeltebiliyorsunuz. Ben burada biraz abartı olsun diye 1 Hz'lik bir değer aldım burada. Yani sinüs sinyalinde işte atıyorum 1 metre yukarı 1 metre aşağı hareketi yapan bir sistemin aslında sonucunu aldım. Şimdi bakın biz bu değerleri verdiğimizde dikkat edin bakın. Ne yaptık? Gittik şu Ver2 nonlinear diskin içindeki değeri bakın 1'e eksi 1 yaptım. Yani 100 milisaniye yaptım. Ama sallıyorum. Siz bunun değerini işte atıyorum 50 milisaniye yapmak isterseniz 0.50 olsun mesela. 0.050 saniye. Yani 50 milisaniye. Şimdi bakın ben bu değerle bu sistemi çalıştırdığımda bu sistem yarıya bile düşürdüğünde örnekleme zamanını bakın zaten çok düzgün bir şekilde aslında takip etmeye çalışıyor sistemi. Tabi bunun ayrık sonucu bizim bilgisayarda gördüğümüz sonuç. Ama bakın ben bunu kaldırıyorum. Bunun yerine şuraya koyuyorum. Yani gerçekten gerçek hayatta sonuç ne oluyor? Continuous formda sonucu ne oluyor diye bakıyorum. Bu da zaten arkadaşlar belli bir raddeye kadar bunu yakalayabilecek hale geliyor. U out'un değeri de bakın burada arkadaşlar.
Belli bir değerden 90'dan veya 100'den artık nereden başladıysa şu an hep değişebilir bunlar. 35 ile 15 arasındaki değerlerde gidip gelebiliyor arkadaşlar. Yani artık biz buraya herhangi bir ölçümü aldığımızda, değerlerini atadığımızda, atama yaptığımızda bu sistemin içerisinde bakın bu sistem lineer olmasa bile zaten kontrolünü yapabiliyoruz. Ama bu sistem tamamen neye bağlı? Hem ölçümlere bağlı hem de gerçekten bizim sisteme verebildiğimiz aslında kontrolcünün input'una bağlı. Yani aslında aktüatörümüze bağlı. Şimdi <clears throat> nonlinear sistem için örneğim buydu. Bir sonraki derste ne yapacağım? Ben bunun aynısının non-minimum faz, yani aslında bu x ile u'nun çarpım durumunda olduğu aslında koşullarda bir incelemesini yapacağım. Yine onun da kodunu yazacağım. Ondan sonra da aslında sizinle gidip burada mesela sensör karakteristiklerini, bir de buradaki örnekleme zamanları farklı olduğunda gerçekten bu sistem nasıl davranıyor, nasıl ediyor, onları incelemeye çalışacağız arkadaşlar.